Bugün Başaklar için detaylara odaklanma ve analiz yeteneğinizin ön planda olacağı bir gün. İş veya kişisel projelerinizde sorgulayıcı bir yaklaşım benimsemek, başarılı sonuçlar almanıza yardımcı olacak ortaya. Ancak bu incelemenin bazı ilişkilerde iletişim eksikliklerine yol açabileceğini unutmayın. Duygularınızı açıkça ifade etmek, olası yanlış anlamaların önüne geçebilir. Sağlık açısından aktif kalmak ve kendinize zaman ayırmak önemli. Yapacağınız küçük egzersizler, zihinsel ve fiziksel olarak daha enerjik hissetmenizi sağlayacaktır. Bu nedenle gün içinde kısa yürüyüşler yapmayı veya meditasyonla zihin açmayı deneyin. Natal gezegenler bugün çevrenizdeki insanlarla daha uyumlu olmanızı sağlıyor. Etrafınızdaki destekleyici kişilerle sosyal etkileşimlerde bulunmak moralinizi yükseltebilir. Özellikle aile üyeleri veya yakın arkadaşlarla olan bağlarınızı kuvvetlendirmek gününüzü daha güzel hale getirecek. Unutmayın ki her yeni gün yeni fırsatlar getirir. Bu nedenle açık fikirli olun ve kendinizi keşfetmek için cesur adımlar atın. Kendinize inanın, risk almaktan çekinmeyin.